İnsandaki gam, keder, tasa, hüzün duygusu, o da potansiyel olarak insan tabiatında var da, önemli olan onun nerede kullanılması mevzu. Bazen hiç olmayacak şeyler de şahsi keder olur, şahsi hüzün olur, şahsi tasa olur. Fakat onun içinde ülkenin, milletin, milli mefkûrenin bir yönüyle ruh ve mana köklerinin yıkılması ve kırılması onunla alakalı değildir. Dar bir dairede hüzün ve tasa. Oğlunuz ölmüş, minnacık bir şey. Babanız ölmüş, minnacık bir şey. Eşiniz ölmüş, minnacık bir şey. Fakat bütün bir alem İslam çapında büyük kırılmalar karşısında, çözülmeler karşısında, yıkılmalar karşısında, baştaki tiranların lelinleşmesi karşısında eğer tasa duymuyorsanız, tasayı, hüznü, kederi israf ediyorsunuz demektir. Allah Resulü'nün sallallahu aleyhi ve sellem hadislerdeki araştırmalara göre hüzün peygamberi denmiş. Daima tasalanan peygamber. Neye tasalanıyor? Cennet yolu bir şehra olduğu halde ihmal edip insanlar o şehrahta yürüyeceklerine patikalarda yürüyorlar. Cehennem yolu Allah belası bir yol olduğu halde göz göre göre insanlar oraya sürükleniyorlar. Bir oraya bakıyor, bir de oraya bakıyor. Akibete öyle inanmış ki adeta şimdiyi görmüyor, sadece akıbeti görüyor. O gördüğü akibete göre o tarafa sürüklenenler karşısında hüzün, beri tarafa gitmeyenler karşısında ayrı bir hüzün, sürekli hüzün, sürekli hüzün. İnsanların çehresine bakınca ireti, ariye, bir tebessüm, onların hakkı, sadaka hakkı. Onu vermede hiçbir zaman kusurdan münezzeh, müberra olan o kusursuz insan ihmal etmiyor. Ama içinde değirmen taşları dönüyor ve bu çok önemli. Belki bizim çok eskiden yitirdiğimiz hususlardan bir tanesi budur. Neye üzülmemiz gerekli, neye tasalanmamız gerekli, onu bilemiyoruz. Onu bilemediğimizden dolayı ki o aslında antiparantez, Nefsi çok önemli bir duadır. Ondan daha güçlü bir dua yoktur. Birilerinin suyu akibete sürüklenmesi karşısında duyulan tasa, keder, hüzün, endişe, ondan daha müessir, nefsi bir dua yoktur. Lafziye karşılık. Kabe'de dua etseniz bile içinizde ızdırap duyarak o mevzuda içinizi Allah'a dökmeniz. Ya men yucibul muzdarre izâ de'âhu ve yekşifus-sû ha nahnu muzdarrûn istecib da'vatina ve kşif annes-sû. Veya başka bir peygamberin dediği inni mağlubun fantasir veya başka bir nebinin dediği innema eşku bethi ve huzni ilallah. Alem İslam'ın büyük çoğunluğu itibariyle alemi İslam bugün bir İbn Selul dönemi yaşıyor. Musallat olmuş İslam dünyasının başına bir kısım firavunlar ki keyiflerine göre kendilerine bir dünya kuruyorlar. Kurmak istedikleri o dünyaya zıt gibi gördükleri, mevhum, meşkuk, zıt gördükleri, binde bir ihtimalle zıt gördükleri şeyleri muhakkak bir şüpheymiş gibi bu tabiri de kullanıyor. Üzerlerine at sürüyor, haklarından gelmeye çalışıyorlar. Şöyle Kapadokya'dan alın gözünüzü gezdirin. Yakın coğrafyadaki bir dönemde uzun zaman hilafete merkezlik yapmış. Allah Resulü'nün de Allahümme barik lena fi şe'mina ve fi yemenina dediği dua buyurdu. Yeniden mübarekleşmesi için yeni bir cehde, yeni bir gayrete, tutarlı, pozitif bir diplomasiye, bir politikaya ihtiyacı var. Çevresinde onu göremediğinden dolayı tiranlar başlarını aldı gittiler. Az öteye giden aynı şey. Azıcık güneye doğru kayın Yemen'de aynı şey. Azıcık berik tarafta Afrika'ya doğru açılın aynı şey. Bakın. Azıcık sizin güneyinizdeki Irak'a açılın aynı şey. Bangladeş'e kadar gidin aynı şey. Kapadokya'da aynı şey. Allah Celle Celaluhu sanki geçmiş zamanda toprak o kadar tiran bitirmeye, o kadar İbn Selul bitirmeye müsait değilmiş de günümüzde gübre atıla atıla kuvve-i imbadiyesi güçlenmiş, her yerde bir değil, binlerce tiran. Başta birisi bir direktif veriyor, emri amada teşne, el pençe divan durmuş, kapı kulu halayık.
Hürriyetini yitirmiş, Allah'a kullukla pekiştireceği hürriyetini yitirmiş, kullara kul olmuş bir kısım boynu tasmalı halayık, köleler, gözlerin içine bakıyorlar. Hukuka uyuyor mu? Adalete uyuyor mu? Siz yapın o işi, hukukunu biz buluruz diyen tiranlar, tiran bozmaları. Böyle bir manzara karşısında gönüllerde ürperti yoksa şayet, tepeden tırnağa bir yönüyle bir üzüntü abidesi değilsek, hüzün peygamberinin arkasında sallallahu aleyhi ve sellem eğer bir hüzün duymuyorsak, o mevzuda bir kenara çekilip Rabbimizle baş başa kaldığımız zaman gözyaşlarını dökmüyor, seccade ile arzu halde bulunmuyorsak şayet, bence dertten anlamıyoruz demektir. O derdi görememişiz demektir. Yangın karşısında filmde bir manzarayı seyrediyor gibi eğleniyoruz demektir. Dünyada korkunç bir yangın var. Hazreti Pir diyor ki içinde imanım tutuşmuş yanıyor. Onu kurtarmaya koşarken biri bana dolaşmış o büyük hadiseler karşısında bunun ne önemi olur? Hüzün abidesi, tasa abidesi. Süfyan İbni Uyeyne'nin sözünü biliyorsunuz. Buyuruyor ki bazen muzdarip birinin ağlamasıyla Allah bütün bir ümmeti bağışlar. Bütün bir ümmeti. Kim bilir Allah Resulü neye ağlıyordu? Seyyidina Hazreti Ömer başını yere koyduğu zaman ta hıçkırıkları arka saflarda duyuluyordu. İnnemâ eşku bessi ve huzni. Hangi Yusuf'u kaybetmişti? Hangi kayıp endişesiyle iki büklüm olmuştu? İnliyordu. Ve bir sinerji halinde ağlama, o hüzün, o tasa bütün saflarda da kendisini hissettiriyordu. Külliyet kesbedince öyle bir isteğin, öyle bir arzunun geriye çevrilmesi kabil değildir. Allah en küçük şeylere bile rahmetinin vüsatine göre cevap verir. Öyle bir ızdırabı, öyle bir inlemeyi cevapsız bırakmaz. O Hazretin kim bilir kaç yerde ne kadar ağlamıştır. Ama bir harabede başını yere koyup benim günahlarımdan ümmeti mahvetme, ne zaman aklıma gelse gözlerim dolar. Ne zaman innema eşku betti ve hüznü sözü dediği aklıma gelse gözlerim dolar. Dahası çağımızda hiç unutmam. Bir kampta arkadaşlarınızdan bir tanesi namaz kıldırıyordu bana. Aradan belki otuz kırk sene geçmiş, daha fazla bir zaman geçmiş. لَتُسْأَلُنَّ يَوْمَئِذٍ عَنِ النَّعِيمِ Tekasür suresini okuyordu. Ve ben hıçkıra hıçkıra arkasında kendimi saldım. Hala aklıma geldikçe gözlerim dolar.
Böyle bir sinerjiye ihtiyacımız var. El ele vererek, omuz omuza vererek Cenab-ı Hakk'a teveccüh edelim. Ağlanacak halimize gülmeyelim. فَلْيَضْحَكُوا قَلِيلًا وَلْيَبْكُوا كَثِيرًا جَزَاءً بِمَا كَانُوا يَكْسِبُونَ. Başımıza gelenler kim bilir hangi günahımızdan, hangi hatamızdan, hangi ihmalimizden, hangi zamanı israfımızdan, hangi elde ettiğimiz imkanları kendimizden bilmemizden dolayı bilemiyoruz bunları. Bütün bunlar yürekten istiğfar ister, tövbe ister, evbe ister, inabe ister. Bağışlayın, bağışlayın.